Mülteci kampı biliyor ki siyasi, onlar zaten gerilla savaşıyor. Beşer'in.
Apaydın kampına alınmayan CHP'lilerin tepkisi devam ediyor. CHP Kocaeli Milletvekili Hurşit Güneş kampa alınmadıklarını tepkili bir dille anlatmıştı.
Ama bu kampla ilgili gerekli bilgileri gerçekten almak istiyoruz. Bu kamp niye özeldir? Niye diğer kamplardan farklıdırlar?
Olaydan 2 gün sonra Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'na izin verileceğini açıkladı. CHP'lilerden tepki gördü.
Oraya kimse giremez.
CHP'li Hurşit Güneş bu durumu kamuoyunda oluşan rahatsızlığı örtbas etmek ve yatıştırılmak olarak yorumladı.
Orası çok ayrıdır, kimse giremez ve girilmeyecek dediler, değil mi? Burada niye bir değişiklik oldu? Ne oldu? Kamuoyunda büyük rahatsızlık oldu, değil mi? Bakanlar Kurulu'ndan çıktılar. Sayın Arınç, ya bu generallerin olduğu yeri ziyaretten Cumhuriyet Halk Partililer niye ayrı bir keyif alıyorlar dedi. Niye orayı özellikle tercih ediyorlar dedi, değil mi? Şimdi ben aynı şeyi sorsam Sayın Arınç'a, Sayın Arınç, sizin İnsan Hakları Komisyonunuz niye bu Apaydın kampını özellikle ziyaret etmek istiyor? Orada generaller var, niye diğerlerini ziyaret etmek istemiyor desem ne olacak? Ne değişti? Kamuoyunda rahatsızlık var ve bu rahatsızlığı örtbas etmek istiyorlar. Yatıştırmak istiyorlar. Kapkaranlık bir Apaydın kampı vardı. Bunu ortaya çıkart.